Kara kara gözlerin, yere değsin dizlerin. Kanalıma gel de video görsün gözlerin.
Alemin kralı Sinan Aydemir. O bir şampiyon bak Sinan Aydemir. Alemin kralı Sinan Aydemir. O bir şampiyon. Haydi.
İngiltere sizler için bugünkü videomda İngiltere'nin Carrefour'sa, yani bizim Türkiye'deki Carrefour'sa'yı araştıracağız. Yani bu da İngiltere'de Tescoextra. Bu market yirmi dört saat açık. Hadi o zaman hep beraber Tesco'ya gidip gerçekten İngiltere ucuz mu pahalı mı öğrenelim. Maskemizi takıyoruz ve içeri giriyoruz. Oğlum ver müziği. Yallah.
Sinan Bey, ben de takabilir miyim maskemi?
Aha, evet. Şey kamerayı <laughs> kamerayı tutayım. Kamera arkasındaki kişiyi göstermiyoruz. on bin abone olmadan onu size göstermiyorum. Zaten merak da etmeyeceksiniz ama. <laughs> Evet, şimdi o da maskesini takıyor. Şimdi içeri gireceğiz. Şimdi o zaman ne yapalım? Burada bir müzik girsin. Müzik bakıyoruz. Şimdi burada kampanya var.
Ondan sonra
Diyor ki yani ne bak şurada yazıyor zaten. Yemek, atıştırmalık ve içecek üç pound, yani üç lira gibi düşünün. İçeceklerde şunlar var. İstediğin içe-, istediğin içeceği alabilir. Ürün var. Mesela bir şey var. Reyon var. Burada yarı fiyatından da daha ucuz. Yani üçte bir fiyatına. Örnek veriyorum. Şurası ne kadara? Normalde bir altmıştı. yetmiş dört peniye düşmüş. Veya örnek vereyim ne olsun? Şu bir altmış yine yetmiş dört. Şu ne kadara düşmüş? bir elliden bir on ikiye düşmüş. Bunlar altı saat sonra bedavaya gelecek. Tabii biz burada olmayacağız. Yani kim kaparsa artık altı saat sonra buradaki reyon bedavaya gelecek. Abi buradaki muzlar gerçekten çok ucuz. Ben kendim muz hastasıyım. altı tane muz altmış dört kuruş. Daha büyük muzlar orta boy yine altmış dokuz kuruş. Şurada sekiz tane muz yüz otuz beş kuruş. Şuna baksana ya. Şunun güzelliğine baksanız arkadaşlar. Bu kadar muz sadece yetmiş dokuz, yetmiş üç peni. Yani bir pound bir lira gibi bile değil. Bir, bir pound bile değil.
Bir şey var, çok dikkatimi çekti. Bak bu ekmek, elimdeki ekmek seksen beş kuruş. Ama saat altıdan sonra gelirsen bu ekmek ne kadar düşüyor ve yarı fiyatından da ucuz.
Yarı fiyatına düşer.
Niye? Adam diyor ki zaten artık kimse almayacak. Genellikle biz de altıdan sonra geliyoruz zaten. altıdan sonra gelsen yarı fiyatını alabilirsin. Vardı bunların.
Ee, Dipsy, Lala, Paul,
Paul, Paul Livesey aynen. O zaman sizin için, bu karakteri sevenler için bir ses dinletelim. Evet, saçmalıyor. Yani abi şu, bu ne olabilir sence ya?
oyun hamuru, Play-Doh.
Bu.
Ha,
Saçmalama be, darbuka bu. Ciddiyim bak. Ben çok iyi darbuka, çok iyi darbuka çalabilirim ha. Çünkü ben darbukacıydım. Hazır mısın? Nasıl ama?
güzel.
Güzel tabii. Yıllarca biz bu sektörde ekmek yedik.
İbrahim Tatlıses'in darbukatörüydü kendisi.
Tabii canım. Arkadaşlar İngilizler tatlı konusunda gerçekten iyiler. Şöyle bakıyoruz. dört tanesi bir yirmi. Yani adamlar e, hem tatlıda çok iyiler. Hem pizza sever miyiz?
Severiz de biz onu yiyemiyoruz ya.
Biz yiyemiyoruz bunu. Niye yemiyoruz? Çünkü ne yazıyor?
Pepperoni.
Pepperoni. Yani domuz
Ya pepperoni şey salam demek ama işte salamların hep bunlar domuz etinden yapıyorlar.
domuzdan yapıyor. Evet. Ne kadar abi? Çek abi. Çek.
Aslında yiyebilsek çok güzel.
Evet. Bir pizza alıyorsunuz. Kocaman pizzayı görüyorsunuz. bir altmış beşe. Aynı şekilde biz mesela hangisini yiyebiliriz? Oo bak şu da güzelmiş abi. Ne bileyim şudur budur.
Biz bunu bunu da yiyemeyiz. Ya içerisinde
Her şey var abi. Yani içinde tam olarak yani geçen
bak bak, bak mesela şeyli var bu. Ee, karidesli.
Aynen.
King Prawn. Jumbo karidesli. Ne kadar? Dört buçuk.
Evet görüyorsunuz arkadaş ne kadaraymış? Kilosu altı lira. Alın size. Bizde kilosu ne kadardır acaba ya?
Bunun mu?
Hı hı.
seksen var rahat.
Oo.
Oo.
Çok iyi. Evet bir de balık reyonundayız.
Çekim benim karnımı acıktırdı.
Ye.
Onun porsiyonu iki yetmiş.
Aa bak burada ne buldum? Midye. Ama bu nasıl midye? Bu normal bildiğim midye. Hiç pirinç falan yok içinde. Az yer böyle yarısını mesela ikiye bölmüş satarlar veya tane tane satarlar. Ve hazır paket şeklinde mesela adam yapmış. Ne kadar?
Mix yapmış.
Mix yapmış bir pound. Oo baba. Şuna bak. yirmi dört tane cips. Küçük küçük paketler halinde.
Mix.
üç ya karışık. Böyle mesela örnek veriyorum. <clears throat>
yetmiş seksen lira Türkiye'de.
Ya seksen lira ama burada beş lira. Yani Türkiye'de e, bu bunu almak için bir gün çalışıyorsun. Bunu burada almak için bir saat çalışıyorsun. Aslındaki fark bu. Yani abi biz bunu çevirdiğimizde
Şunu almak için bir saat çalışıyorsun işte. Tam bak.
heh, aynen öyle.
Sekiz buçuk.
Şimdi şimdi hesaplıyorlar.
Bir saat.
Şimdi saati sekiz buçuk poundsa ben oraya gitsem on saat çalışsam seksen beş pound ediyor. Aylık bu kadar ediyor. Bu ediyor falan. Oo, zengin olurum. Şey, çocukken bu şey var, çizgi filmlerde bunları şey yapardık. Hatırlar mısın?
Ee, aynen.
Yuvarlak falan. Ulan dedik acaba tadı nasıl? Domuzmuş. Boşuna heveslen. Hazır.
Hazır, pişmiş.
Hazır pişmiş tavuk. Bu ne kadaraymış? Çek abi. beş lira. Yani güzel aslında ha. Hı?
Tabii canım.
Şuna baksana ya. Şunun güzelliğine baksana. Ne kadar? yetmiş kuruşa, yetmiş peniye bir kilo şey alıyorsun abi ya.
yetmiş yedi peni.
bir kilo mısır alıyorsun ya. Bunu al. Burada ticaret yapsak aslında olabilir.
yedi peni.
yetmiş yedi kuruş. Bunu alacaksın. Bir tane küçük araba alacaksın. Yağ da alacaksın. İngilizlere satacaksın. Bardağı bir lira abi. bir lira. Beyin bedava. Attım beynime. Tak tak tak.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Abi içinde yirmi dört parça yuvarlak köfte var. Ve ne kadar? üç buçuk. Ne kadar? bir yirmi beş. Şimdi diyeceksiniz ki abi dur tak. Ya bir video yapacağız. Tak tak tak. Kimdir o? Ya bakalım kimmiş? Gel. beş kişiler gel. <laughs> Kaç tane var burada?
yirmi dört.
yirmi dört tane Pepsi. Çek baba. Görüyorsunuz yani fiyatlar burada. sekiz yirmi dört tanesi altı nokta elli ya. Sen istediğin kadar değil. Ben istediğim kadar alırım.
It's the motherfucking D O double G.
Baksana abi içinde kaç tane var ya? bir, iki, üç, dört, beş. beş parça var. Ve sadece beş lira ya. Yani yumurta dünyasına hoş geldiniz. Bakalım hangi tavuk bugün daha iyi yumurtlamış. Yine on tane yumurta bir on beş. Ah şuna bak. altı tanesi yetmiş kuruş ya. altı tane yetmiş kuruş. Türkiye'de tanesi bir lira olmuş neredeyse ya. Ben hatırlarım küçükken giderdik. bir lira verdik. Adam bize beş tane yumurta verdi. yirmi kuruştu falan o zamanlar.
Değil mi?
Ekmeğimizin peşindeyiz. Arkadaşlar videoyu buradan keselim. Gidip şu altta bir abone ol butonu çıkacak. Videoyu izliyorsanız sizden ricam bir abone olsanız iyi olur. Yani yarınki videolar güzel bir video için. Bak. Burada bir tost ekmeği var. İçinde nereden bakarsan yirmi tane tost çıkarabilirsin. Ve sadece ne kadar abi?
elli dokuz peni.
elli dokuz lira. Aynen. Ucuz. Gerçekten ucuz.
iki pound, yani iki lira gibi düşün deodorantlar. Parfümler, şey, e, vücut losyonları, saç losyonları falan. Bunlar hepsi uygun fiyata. Evet.
Hmm, parfümler.
İşte parfümler.
Marka parfümler.
Marka parfümler görüyorsunuz. Fiyatlarını şöyle bir çeksen Sercan'cığım. Bu arada senin, senin yüzün görmez, görünmez artık.
Şu markayı ben okuyamıyorum. Sen okur musun?
Şöyle fiyatlara bakalım. Yani iyi aslında, fiyatlar fena değil. Carrefour'a göre tabii daha ucuz yerler de var ama.
Tabii ama bak kanka baksana yani. L'Oreal. Yani üç tane alıyorsun.
Aa, üç al iki öde kampanya.
iki ödüyorsun.
Gü. <laughs> Gü bizde ne demek biliyor musun?
Evet.
Bak bizim bulduğumuz yoğurt, normalde bizim Türklerin bulduğu yoğurt ne yazmış? Grek. Yunan style yoğurt. Şöyle sizler için çekelim. Şurada ne? Süt dilim, mit dilimler falan var. yetmiş kuruş. Burada da şey var.
Karnım acıkmaya başladı.
Tavuk var. Hazır tavuklar falan var. Oh ne güzel. Şurada
Makarnalar.
makarna var. <laughs> Neli makarna?
Bu e, ıspanaklı risotto.
Evet, ıspanaklı makarna.
Tortellini pardon. Tortellini içerisinde peynir ve ıspanak var.
Adamlar yemek yapmayı bilmiyorlar. O konuda çok gerideler. Ya diyor ki aslında şunu diyorlar. Türkler olmasa biz aç kalırız. Değil mi?
Evet.
Bizim Türkler burada yemek sektöründe çok iyiler. Berber sektöründe çok iyiler. Adamların size söylüyorum. İngiliz kültürünü size söylüyorum. Çok basit. Gel abi. Hazır. Hazır yemek. Isıt. Yiyorlar. Sebze meyve indirim reyonu. Her şey yarı fiyatına düşüyor. Sabahleyin üç liraydı. Şu an bir lira. Yani örnek veriyorum. Ne kadaraydı? Bu normalde iki yetmiş beş. Şu an bir kırk altı. Burada gördüğünüz çoğu şey indirime düşmüş. Çilek iki liradan seksen kuruşa düşmüş. Yarım saat sonra on kuruşa bile düşer. Madem buraya kadar gelmişiz, kendi alışverişimizi de yapalım. Yarısı benim, yarısı Sercan abinin, kameramanın. İçinde neler var? Kanka gösterir misin? İçinde yumurta var, ekmek var, patates var, cips var, tam tavuk var, domates var, şöyle soğan var, yoğurt var, süt var, ekmek var, yani çilek var, mantar var. Yani ekmek zaten olmasa şöyle yandan da görsen zaten. Bu kadar ürünün fiyatı ne olabilir?
Daha alacaklarımız var.
Daha alacaklarımız da var.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu kadar şeyi toplam ne kadar vermişiz?
Biriktirin biriktirin.
otuz pound. Listeyi görüyorsunuz. Bunlar hepsi toplamı toplamı otuz pound. Abone ol.
Sinan Aydemir, o bir şampiyon. Haydi.